Tren istasyonuna doğru giderken böyle bir köprüyle karşılaştım. Bunu sizlere göstermek istiyorum. Şu anda bir köprünün üzerinden devam ediyoruz. Geçenlerde gördüğüm nehrin, evet tahmin ettiğim gibi geçenlerde gördüğüm nehrin üzerinden şu şekilde geçiyoruz. Gerçekten güzel bir şehir Tiflis. Hoş bir şehir. Şu tarafta dağları var. Geçen videoda şu tepedeydim. Şuralarda. Oraları daha ağaçlıklı ve sık orman diyebilirim. Oradaki patikalardan yürümüştüm. Belki izlemişsinizdir bir önceki videoda. Önceki videolardan birinde, zannedersem üçüncü videoydu. İzleyebilirsiniz. Şöyle bir noktaya geldik. İstasyon bu tarafta mı? Bakacağız. Şehrin her tarafında bu şekilde yeşil otobüsler var. Kitle ulaşım araçları gerçekten de çok fazla. Metro var. Minibüsler ayrıca gidiyor. Şimdi trene bakacağız. İnşallah çok pahalı değildir. Ama çok pahalı olacağını zannetmiyorum. Eski komünist ülkelerin en büyük avantajı bu. Genelde eğitimleri çok iyi oluyor. Hala kalmış mıdır Gürcistan'da da bilmiyorum ama en azından o dönemlerde öyleydi. Ve özellikle ulaşım çok güzel oluyor. Tabii artık eski trenler genellikle mevcut oluyor bu tip ülkelerde ama yenilerinde olduğunu zannediyorum. Tren istasyonuna gittiğimizde bunlara da bir bakarız. Evet, bir hanımefendiye sorduk. İngilizce bilen, yaklaşık dördüncü denememde İngilizce bilen genç bir hanımefendi, öğrenci büyük ihtimalle. Ona sorduk, bu yoldan dedi. Bu az önce size göstermiş olduğum şu noktanın adı da Hero Square. Yani Kahraman Meydanı. Sanırım öyle. Şimdi buradan devam ediyoruz. Bugün serin bir hava var Tiflis'te. Gerçekten yaz aylarında bazen böyle Eskişehir'in sonbaharı formatında bayağı rüzgar esen, sabah yine yağmur yağdı. Ben böyle kahvaltı falan yapıyorken yine bir yağmur yağdı. Şu anda saat bir civarı. Yağmur durdu. Ben de tren istasyonuna doğru ilerlemek istedim. Şöyle devam ediyoruz.
Kahraman Meydanı dedikleri yerden, yani şuradan, bakın şöyle bir kule de dikmişler oraya. Oradan dümdüz devam ediyoruz. Umarım yanılmıyordur o hanımefendi. İstasyon bu taraftadır. Çok emin değildi. Yüzünden onu sezdim. Bir kere daha sorsam iyi olacak. Gerçi böylelikle Tiflis'in pek çok noktasını gezmiş olduk. Kaldığım hostelden çok memnun değilim. Yani kaldığım hostelden memnun olmadığım için de yüksek ihtimalle eğer Tiflis'te kalırsam hosteli değiştireceğim. Çarşamba günü bir haftalık ücret ödedim. Hataydı bu. Aslında iki üç günlük ödeyip hostelde kalmak durumunda, kalmak zorunda olmamak gerekiyor. Fakat o bir haftalık rakamı verince çarşambaya kadar vaktimiz var. Çarşamba gününden sonra ya Tiflis'te yeni bir hostele geçip dolaşmaya devam edeceğim. Ya da ikinci ihtimal belki de çarşamba günü yeni bir şehre gideriz. Bu hangi şehir olur bilmiyorum. Şimdi o yüzden tren istasyonuna gidiyorum. Ha, bir süre daha Gürcistan'da kalacağım. Gürcistan'ın başka şehirlerine gideceğiz beraber. Ha, Bakü'ye tren var mı yok mu uzun zaman onu sordum. Bazıları yok dedi. İşte bir süredir bir anlaşmazlık mı varmış? Dünya karışıyor ya. Gerçekten çok garip. Bize sürekli olarak savaş korkusu verip hükümetleri de sürdürüyorlar. Bu da çok korkunç bir şey. Böyle kendi hükümetlerini daha önemli hissettiriyorlar. Bir avuç diktatör yüzünden onlar daha rahat yaşayacak diye olanlar oluyor. Evet, şimdi istasyona doğru devam ediyoruz. Bakın böyle bir noktadayım. İran'a gidecektim. İran'a gitmeyi çok istiyordum. İran'ın kültürünü görmeyi çok istiyordum. Ha, artık o taraftan geçemeyeceğim. Kazakistan üzerinden geçeceğiz gibi gözüküyor. Belki dönüşte İran üzerinden devam edebiliriz. Sanırım ben bu taraftan olacağını zannediyorum dostlar. Büyük ihtimalle. Büyük ihtimalle. Arkadaşlar, tren istasyonunun oraya doğru geliyorum. Ee, sorduğum insanlar buranın biraz daha Gürcistan'ın fakir bir bölgesi olduğunu söyledi. Daha halk, halkı göreceğiz. Benim kaldığım yer Rustaveli biraz daha iş merkezlerinin olduğu, biraz daha otellerin olduğu bir yerde. Şöyle göstereyim size.
Niyeler? Tren istasyonu sanırım sol tarafta kalıyor. Şimdi o tarafa doğru geçeceğim. Tren istasyonu büyük ihtimalle tren herhalde bu tarafta. Evet, tren istasyonu şu tarafta kalıyormuş. Şimdi karşıya geçeceğiz. Evet. Bu yolda ilerlememiz gerekiyormuş trene ulaşabilmemiz için. Pazara doğru. Az önce bir kahve içtim. Kahve içerken çekim yapmak istediğimi söyledim ama müsaade edilmedi. Ben de teşekkür ettim ve şimdi yoluma devam ediyorum. Excuse me. What, what is that? Bu nedir? Ah. Here? Here? Ah, okay. Bu arkadaşlar nasır içinmiş. Nasır ve ayakları törpülemek için. Benim bulunduğum noktalardan kesinlikle daha ucuz. Aslında buralarda bir hostel bulabilirim. Çok farklı olmayacaktır diye tahmin ediyorum kaldığım yerden. Evet, böyle pazara bir parça girdik.
Patatesin kilosu iki buçuk lari gördüğünüz gibi. Yaklaşık burada da bir buçuk liraya var. Çok, evet. Bir buçuk lari. dört liraya domates var. Bunlar biraz ucuz domatesler. Bakın altı liraya var. Yine dört liraya. Burada altı liraya yine domatesler var. Tren istasyonunu hala göremedim ama bu yoldan gideceğimi biliyorum. Kahve içtiğim nokta o şekilde tarif etti bana. Oradaki Gürcü kardeşler öyle tarif etti. Böyle pazar içerisinde yürüdük. Birazcık da dışarı çıkalım. Yine çiçek dükkanları. Çok fazla çiçek dükkanı görüyorum Gürcistan'da. Çok güzel çiçekleri var. Bu bizim sucuğa benziyor. How much lari? Two lari. Şunlardan bir tane alalım arkadaşlar. Bakın çok güzel. Bu bizim sucuğa çok benziyor fakat farklı meyvelerden yapıyorlar. Gerçekten de çok hoş. Can I take one, please? Şu narlıdan alacağım. One, please. Can I take? Here is. Thank you very much. Burada çok güzel meyveler vardı arkadaşlar. Hanımefendi satıyordu. Ben de o meyvelerden bir tane aldım. Te- teşekkür. Thank you very much. Ah, yine çok fazla kameradan hoşlanmadığı için rahatsız etmek istemedim. Müsaade istedim. Böyle tam bir olumlu değildi ama izin verdi. Ee, izin verince de ben de çekeyim dedim. Dişlerim söküldü. Yolculuğa çıkmadan önce Cumali abi sağ olsun, diş hekimim. Gitmeme hiç gerek yokmuş. Bunu yeseymişim bütün dişleri sökermişim zaten. Tren istasyonuna sordum. Yukarı doğru çık dediler. Şimdi buradayız sanırım.
Evet. Evet, tren istasyonundayız arkadaşlar. Evet, Borjomi treni her gün saat sabahın altı otuz beşinde ve akşam altı otuz beşte, yani on sekiz otuz beşte var. Borjomi'ye giden, Tiflis'ten Borjomi'ye giden trenden bahsediyorum. Söyledikleri şu ki Bakü treni yok maalesef. Yol kapatılmış. Neden bilmiyorum. Bu gerçekten problemli. Otobüs var mı diye sordum. Evet var dedi. O zaman otobüse bakacağım. Şu anda tren istasyonundan çıktım. Hostel bulabilirsin dedikleri cadde burası. Şimdi göstereyim size. Evet, bence bu işi çok iyi beceriyorlar. Pastaneden aldığım ürünleri şimdiye kadar on numara. Sanırım bunda kişniş var. Yoğun bir kişniş tadı geliyor. İlk defa bu kadar yoğun bir kişniş tadı alıyorum. Bence yenir. Yani bilmiyorum, bazı insanlar hiç sevmiyor. Bazıları da seviyor. Evet, şurada haklı sevmeyenler. Kişniş tadı diğer otu tadını birazcık kapatıyor. Ama benim için çok sorun olmadı. Bence güzel gidiyor. Evet arkadaşlar, burada üç yedi sekiz, üç yedi sekiz yani üç yüz yetmiş sekiz otobüsünü bekliyoruz. Buradan Rustaveli'ye kalkıyor. Rustaveli otobüsünü bekliyorum şu anda. Buradan devam edecek. İyi ki aldım bu kartı. Bakın kart şu. Şu gördüğünüz kart beni epey kurtardı. Haftalık yirmi lira ödüyorsunuz. İstediğiniz kadar metroya, istediğiniz kadar otobüse biniyorsunuz. Şu anda tam bu bölgedeki Queen Tamara bölgesindeki otobüslerin en yoğun bir biçimde kalktığı noktadayız. Ve üç yüz yetmiş sekizi bekliyoruz. Evet, normalde ineceğim yeri geçtim arkadaşlar. İneceğim noktayı özellikle geçtim. Nasıl olsa emekli amcalar gibiyim. Rahatlıkla tekrar binip geri dönebilirim. Otobüsle ilgili herhangi bir sorunumuz yok. O yüzden de biraz daha dolaşmak için bilmediğim bir noktaya doğru gidiyorum. Otobüs nereye gidiyor onu bilmiyorum. Yani benim ineceğim noktayı geçtik çünkü. Şöyle göstereyim size. Görebiliyor musunuz? Bilmiyorum. Neyse, en azından otobüsün içini görmüş oldunuz. Bakalım, belki son durağa kadar giderim.